Büyük bir felaket gelecekmiş gibi İslam Birliği'ni sürekli ileriye ötelemek istiyorlar. Halbuki İslam Birliği olmuş olsa insanlar, gençler son derece mutlu olurlar, çok rahat ederler. Ama Mehdiyet'in kontrolündeki İslam Birliği, yobaz birliği tarzında yapmaya kalkarsan, yani böyle anarşist terörist akımına siz bu işi yapın, şey yapamazlar ayrıca, onu da söyleyeyim. Hani insanlar var ya, yobazlık korkusu var. Bu kaderde imkansızdır. Yani Allah yönlendiriyor dünyayı. Yani o imkansız olan bir şeydir. Yobazlık tarihe bir daha dirilmeyecek şekilde gömülecektir. Mehdiyet anti-yobaz harekettir. Yani bütün dünya gençliği son derece mutlu, sevinçli bir hayata kavuşacaklar. Hepsi. Boş yere acı çekiyorlar şu an, ızdırap çekiyorlar. En mutlu olacakları, en rahat edecekleri, en kafalarının dinç olacağı ortam olacaktır. Sanatı, bilimi en güzel yaşayacakları, özgürlüğü en güzel şekilde yaşayacakları ortam olacaktır.
İnşallah.
Rahmetli Atatürk bunun zeminini hazırlamıştır. Mehdiyet'in zeminini hazırlamıştır. Çok güzel hazırlamıştır. Mükemmel bir sistem kurmuştur. Allah ondan razı olsun. Hazreti Hızır ona yardım etmiştir Atatürk'e. Mehdi öncüsüdür. Önce Atatürk, sonra Mehdi. Bunu göreceksiniz. Atatürk olmadan Mehdi çıkmazdı, söyleyeyim. Bu böyle yani, kader bu şekilde. Onun meydana getirdiği bu güzel, e, hoş zemin üstünde Mehdiyet pırıl pırıl aydınlık olarak ortaya çıkacaktır.
İnşallah.
Mehmet Şevket Eygi hocamızın anlattığı konuda o.